Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir vlog çekiyorum. Şu an Ürgüp'e gidiyoruz Caner'le. Caner de var burada. Ee, Ürgüp'e gidiyoruz. Şu an yoldayız, yani yaklaştık, bir on dakikadan falan oradayız. Ben de burada başlayayım dedim. Ya biraz önce ne oldu biliyor musunuz? Ben şimdi geldim oturdum. Tam şuraya. Nerede? Şuraya oturdum. Video çekeceğim tam. Açtım böyle, makine açılmadı. Bir baktım bataryayı şeyde arabada unutmuşum. Allah'ım bir sinir oldum, bir sinir oldum anlatamam. Gittim ta arabadan bataryayı aldım da geldim. Şurada Caner, şurada Caner derste şu an. Orada ders işliyorlar. Küçücük bir yer. Anlamadım. Değişik. Ben de burada oturuyorum tek başıma, kimse de yok. Böyle buralarda dolaşıyoruz. Kendi etrafımda dönüyorum şu an. Çok sevindirici, sevindirici bir haber aldım. Geliyorlarmış derse, araya girdiler. Aha gördüm. İşte geliyor gönlümün prensesi. Burada bak geliyor. <laughs> Dışarı soğuk, dışarıda oturamıyorum şanstan. Hava soğuk. Canım çok sıkıldı, gezemiyorum çünkü hava buz gibi. Arabada oturdum öyle. Bir ara bir çıktım dışarıya, geri girdim içeriye. Çok soğuk ya. Herkes gitti yine. Yine tek başıma kaldım. Ama ben sıkılacağım biliyordum. Da niye geldim acaba? Şimdi bir şeyler almaya gideceğim. Ama burada market var mı diye sordum. Market yokmuş. Böyle küçük bakkal gibi bir şey var dedi Merve. Şimdi dışarı soğuk. Ama canım bir şey istiyor. Ha bu arada bak size ne göstereceğim. Şurası yani şu ev. Ev mi bura ne olduğunu bilmiyorum da boş. Ama kapısı açık şurada. Kilit var bir tane ama kilit yok yani, hani kilitli değil. Anlatabildim mi? Girmeyi düşünmüyor değilim yani. Canım sıkılıyor. Şimdi Merve bana azık getirmiş bize, beraber evde eliyle şey yapmış.
Saçım <laughs> kantinden aldım.
Şey, bu hazır sandı, hazır satılan soğuk sandviç bu.
Soğuk sandviç.
Yemek yiyeceğiz. Açım çünkü. Ben şimdi uyumuşum, şimdi uyandım yani biraz önce uyandım. Allah'ım nasıl uyumuşum ya, şu an çok şey. Uykum var hala. Biz şimdi Kayseri'ye tekrar dönüyoruz. Hep o ekrana bakıyorum ama bakmayacağım. Biz şimdi Kayseri'ye döneceğiz. Yani birazdan gidiyoruz, yola çıkıyoruz. Çok uykum var. Merve geliyor yine. Bay bay.
Öptüm. Hadi siz de Caner dikkatli git oğlum. Kızı sür.
Biz geldik şimdi Ürgüp'ten eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Bu bahçeyi hatırlıyor musunuz? M C Hemorrhoid'in sonunda sarıldığımız yer var ya, böyle slow motion sarılıyoruz, koşuyoruz, dönüyoruz falan ya. Onu orada çekmiştim. Ben şimdi tekrar çıktım dışarıya. Bir arkadaşımla buluşacağım. Semiha geldi. Şimdi bizim birkaç işimiz var. Onları yapacağız. Fugi duş alıyor. Eve geldim. Bu vlogum da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda yine görüşürüz. Bay bay.